Bu fragman izleyeni ilk saniyeden itibaren merak girdabının içine çekiyor. Masum bir hediye mi, yoksa yeni bir oyunun başlangıcı mı olduğu belli olmayan o eşya herkesin aklını kurcalıyor. Bu kimin? Sorusu aslında sadece bir eşyaya değil, gizlenen niyetlere soruluyor gibi duruyor. Karakterlerin bakışları, tereddütleri ve küçük duraksamaları aralarında söylenmeyen çok şey olduğunu hissettiriyor. Hediyeyi alan kişi gerçekten şaşkın mı yoksa rol mü yapıyor? İşte asıl gerilim burada başlıyor. Bana mı aldın? Sorusuyla birlikte ortamda bir anlık sessizlik. O sessizlikte geçmişte yapılan hatalar, saklanan sırlar ve yaklaşan büyük yüzleşmeler hissediliyor. Karşı tarafın mahcup ama bir o kadar da hesaplı tavrı, bu hediyenin sadece bir jest olmadığını düşündürüyor. Yeni bölümde bu masum görünen anın, karakterler arasındaki dengeleri değiştireceği çok açık. Bir yanlış anlaşılma, sahte bir masumiyet ya da beklenmedik bir itiraf kapıda olabilir. Sahtekarlar dizisi adının hakkını verirken, kim gerçekten dürüst, kim sadece iyi rol yapıyor sorusu daha da derinleşecek. İzleyici bu bölümde kalbin mi yoksa aklın mı kazanacağını nefesini tutarak izleyecek. Daha fazla güncel yorum ve tahmin için like atmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olun Çan Türk Dizi Dünyası Türkçe, daha fazlası için bizi takip.